Selam gençler. on beşinci testimizin ikinci sorusu aşağıdaki cümlelerin hangisinde kabul etmeme anlamı olduğunu soruyor bize. Kabul etmeme ne demek? Reddetmek demek tabii ki. Bakalım şıklarımıza. Onu ben mi dövmüşüm? Şimdi bu cümleleri tonlamayla okumak size çok şey kazandırır. Ben böyle yaparım içimden okuduğum zaman da. Şimdi onu ben mi dövmüşüm diye sorduğumda sanki bilincimi kaybetmişim, ben bunu bilmiyorum da. Bana bir söyler misiniz böyle bir şey var mı yok mu gibi olur değil mi? Ama tonlamayla okursanız bunu, onu ben mi dövmüşüm diye sorarız eğer dövmediysek. Yani burada bir kabul etmeme anlamı var. O yüzden cevap Adana. Seni hiç aramaz olur muyum? Tabii ki arıyorum, değil mi? Seni arıyorum, evet. O yüzden bu olmaz. Uyuyan çocuk uyandırılır mı? Uyandırılmaz. Uyuyan çocuk uyandırılmaz. Yeni olayları ona da mı anlatmış? Ay bir de ona mı anlatmış diye soruyor. Yarın size gelmez olur muyum? Tabii ki geleceğim. Yani şimdi burada kabul etmeme değil etme anlamı var. Tabii ki geleceğim. Yeni olayları ona da mı anlatmış derken burada gerçekten bir soru soruyor zaten. Kabul etmemeyle ilgili bir şey yok. E, uyuyan çocuk uyandırılır mı derken uyandırılmaz anlamı var burada değil mi? Burada bir e, birisi ona bir şey söylemiş de kabul etmiyor gibi bir anlam yok. Uyuyan çocuk uyandırılmaz diyor adam sadece. E, seni hiç aramaz olur muyum da da yine e, ben ararım seni niye aramayayım ki gibi bir anlam var. O yüzden cevabımız Adana olur.